Bugün de gördüğünüz gibi muhteşem bir kabak kavurması yaptık. Sade, sağlıklı, sadece 3 ana malzeme ile domates, biber ve kabak. Hadi gelin sizler daha fazla bekletmeden bu güzel yemeğimizin yapımına geçelim. Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ayşe'den tam tariflere. Bugün güzel bir sade, çok az bir malzemeyle taze kabak kavurması yapacağım. Arkadaşlar bu tarif bu şekilde hem çok kolay hem de çok lezzetli bir tarif. Hemen kabaklarımızı şöyle küçük küçük doğruyoruz. Öncelikle malzemelerimi saymak istiyorum arkadaşlar. 4 tane, 6 tane küçük kabağım var. Şöyle küçük küçükleri gördüğünüz gibi dolmalık kabaklardan. 4 tane domatesim var, 2 tane biberim var. 3-4 diş sarımsağım var, 1 çay bardağı zeytinyağım var. 1 tatlı kaşığı tepeleme pul biberim var, 1 tatlı kaşığı tuzum var. 1 çay kaşığından daha az yarım çay kaşığı karabiberim var arkadaşlar. Öncelikle kabaklarımı şöyle küçük küçük doğruyorum. 6 tane dediğim kabaklarım. Şunları da birer tane sayıyorum çünkü üstlerine aldım. Dolma için kullandım birkaç tanesini. Hemen şöyle küçük küçük küp küp doğruyorum. Tenceremin içerisine alıyorum. Öncelikle kabaklarımı böyle yanında bir pilavla muhteşem bir tarif oluyor arkadaşlar. Hem çok sağlıklı. Kabak zaten güzel bir yemek arkadaşlar. Çünkü kabak çok faydalı ve midemiz ve bağırsaklar için faydalı bir sebze. Ve bu şekilde de zeytinyağıyla yaptık mı soğan salça kavurmuyorum kesinlikle içerisinde. İstiyorsanız kullanabilirsiniz ama ben bu şekilde sade oluyor. Kabağın tadını alarak yiyorsunuz bu şekilde. Ben bu şekilde sevdiğim için hep bu şekilde yapıyorum. Ve dileyen yine üzerine bir öncelikle soğan kavurup soğanın üzerine salçayla birlikte yapabilirsiniz.
Ama bu şekilde deneyin, gerçekten bir daha salçalı yapmayacaksınız. Hatta ben bu kabağı bir gün annemle beraber pazardan aldık. Türkiye'ye gitmiştim. Getirdik eve. Kendisi pişirmek istedi. Baktım şöyle 2 kabak, 2 domates, 2 biber alarak öncelikle üzerine birazcık et dolaptan çıkardı, kavurdu. Daha sonra salça falan koydu. Bol bol yağ falan salça. Ben dedim sen benim kabağımı ver bana. Bir tane kabağı, bir tane biberi, bir tane domatesi aldım. Birkaç diş sarımsakla aynı yaptım, bu şekilde yaptım. Annem benim yemeğin tadına baktı. Bir de kendisinkine baktı. Kendisinki bol yağlı, kalorili, <laughs> yüksek, böyle ağır, çok ağır, güzel, görüntü olarak çok güzel bir yemek oldu. Ama böyle çok ağır bir yemek oldu. Benimkinin tadına bakınca Ayşe sen bunu kaldır, bana senin yemekten bir tabak koy getir. <laughs> Kabaklarımız bu kadar küçük değildi tabii. Toplamda bir tabak kadar, dolu bir tabak kadar çıkmıştı benimkisi. Kendi yemeği olduğu gibi 2 tabak, 3 tabak kadar olan yemek kaldı. Yemedi onu. O günden bugüne bu tarifi bu şekilde yapıyor annem. Domateslerimizi de güzelce küçük küçük doğruyoruz. Mümkünse olgun domates kullanıyoruz arkadaşlar. Hem kırmızı hem de yumuşak olgun domatesler çok daha güzel oluyor ve lezzet katıyor yemeklere. Tabi bulmanız mümkün olursa, bu aralar domatesi bile bulmak mümkün değil. O olgunluğu nereden nasıl bulacağız? O da muamma. Domatesini de ekledikten sonra yemeğimin sıra geldi biberlerini arkadaşlar. Bayağı uzattım biliyorum videoyu. Ama gerçekten yaptığınıza değecek. Böyle yanında da bir pirinç pilavı veyahut da bulgur pilavıyla gerçekten çok sade ve lezzetli oluyor. Yani öve öve bitiremediniz dediğiniz şurada bir kabak deyip geçmeyin. Duyar gibi oluyorum. Böyle söylemlerinizi. Evet, son olarak biberlerimi de ekledim. Şöyle sarımsaklarımı da hemen elimde. Bugün bir stres var üzerimde, nedenini bilmiyorum. Şöyle elim ayağım birbirine karışıyor. Hayırdır inşallah. Sarımsaklarımı da ekledikten sonra üzerine baharatını ve yağını ekleyeceğim. Ağzını kapatıp pişmeye bırakacağım.
Kapları kenara alıyorum. Baharatımı ekliyorum. İlerleyen dakikalara doğru şöyle güzelce karıştıracağım. Biberim acı olmadığı için acı pul biber tepeleme bir tatlı kaşığı kullandım. Zeytinyağını da ekliyorum. Hemen şöyle ağzına kapağını kapatıp altını açıp pişmeye bırakıyorum. Bardağımı alıp kapattıktan sonra altını açıyorum. Şöyle güzelce pişmeye yakın bir tur karıştıracağım. Kaynayıp pişmeye başlayan yemeğimi şöyle hafifçe karıştırıyorum. Altını da birazcık kısacağım. Yemeğim pişti. Altını kapatıyorum. Servise hazır arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.